Abi bu işte önemli olan el. Eli sağlam alacağız. <laughs> Bu yüzden çorabımı geçiriyorum. Oo. Mis gibi. Abi her zaman bu karı görmediğimiz için yani materyal olarak yetersiziz. <laughs> Eldiven kullanmıyoruz. Beremi bile zor buldum. Ta üniversitede falan kullandığım berem. Yani öyle titizim ki çorabı bile düz giyiyorum yani. Eli sağlam alalım önce. Öyle kardan adam yapmaya başlayalım. Evet. El. Tamamız. Önce karları bir tarafa <laughs> gireyim böyle. Oo. Dur. Bak. Bak beni zor durumda bırakıp kafana atarım şimdi. Dur. Onu. Yani basketbol ayakkabısıyla oynarsak böyle olur. Ah, en iyisi. Tek pas ben bir çekeyim de dur. En iyisi bunu bir tarafa alayım da. Böyle daha rahat. En azından elim üşümez. Düşeceğim ya. Şurada, şurada yapacağım ben. Bunlar bir tarafa. Vay kafana atacağım ha. Kameramı sarsma lütfen. İşini yap. Konsantrasyonumu bozma. <laughs> El, eldivenlerime bak. Şunlar. Ya lütfen. Ya hem karla mücadele hem de bununla mücadele edeyim ya.
Ay.
Oğlum dur, kamera sarsılıyor zaten, stabilizeri bozulmuş. Geçen en sonki çekimden sonra. Temel hazır. Paçamda toplandım ki ıslanmaz. Şimdi ben bunu bir üst üste toparlayayım. on numara var ya, on numara bir kardan adam yapacağım yani. Terasta kardan adamı kimse böyle yaptığını düşünmüyorum.
Ayakta dursam korkuyorum düşeceğim diye. Ayaküstü. Belimizden olmuyor ya. Ha?
Okuyacağım yavaş.
Yo yo yavaş yap. Annemden uyarı geldi sapımı kırma diye. <laughs> Şu taraftan da alayım. Şöyle kenarlarını toplayayım bir. Annem de diyor sapımı kırma. Hiç demiyor oğlum eline sağlık teras temizledin. Ya herkes var ya kendini düşünüyor kendini. Yazıklar olsun böyle dünyaya ya. Şimdi yukarıdan adamın şöyle kenarlarını topluyorum. Yükseltmeye başladım şimdi. Bunu biraz daha böyle kenarlardan toplayacağım. Ah. Eldiven eldiven. Önemlisi bu. <laughs> Çakma eldiven. <laughs> Evet, kenarlarını aldım. Ya hem mücadele veriyorum hem şey ya, ayakkabılar çok kayıyor. Salon ayakkabısı zor oluyor. Bot da giymedim. Evet. Tepeye doğru geldim. Şöyle burayı da ayarlayayım. Nasıl? Çok mu tabanı geniş oldu ya?
Hı.
Biraz yükselteyim. Kenar, keseyim ben buradan buradan.
Hı hı.
Çok zor asla şartlar altında çalışıyorum yani. Şu an buz tuttum ama sizin için. <laughs> Ay. Düşüyordum aslında. Evet. Şuradan kar götüreyim.
Evet. Yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şöyle bir sallayayım da başım gözümü düzleyeyim ya. Yüzümü gözümü düzleyeyim. Huh. Devam. Yoruldum ya. Bir sıcak çay içeceğim var ya, limon. Ya ben bir şey söyleyeyim ya. Bundan çok fazla bir etkisi yoktu işte, kar falan tutarken iyi oluyor. Allah'tan üniversiteye Erzurum'da okuduk da alışırız. Hani bize koymuyor bu işler. Şimdi tamamladık. Son parçasını da kafasına bir yerleştirdim mi? Tamamdır. <laughs> Kazasız belasız halledeceğim bu işi. Evet. Ah. Kelle. Oo, kelle dedik ya, bunun iyi kelle çorbası içiliyor ha. Harbi diyorum. Ah. Ha, bunun altını şimdi ben toparlayacağım yani. Her şey kontrolüm altında. Şimdi şu, ilk önce şu altları bir besleyeyim de gitmez. Ben erkek kardan adam yaptım yani, bayan. Gerçi kardan adam ve adam erkek olur. <laughs> Gerçi bayandan da yapanlar var da. Abi bizimkisi erkek ya.
Annem de bana tepki gösteriyor, diyor ki kardan adam kadın olur mu diyor. <laughs> Ben de olur diyorum. Şurada iki kartopu koyduk mu falan. Bayağı bir gülmüştük. Evet, devam ediyoruz.
Ne olacak yani? İki tane kartopuna bakıyor bayana çevirmem şunu. Şuralar da doldu.
Kafası biraz değişik oldu. O burnu.
Kafası bu tarafa. <laughs> Dur.
Kafayı biraz yuvarlaklaştırak ya. Hı, şöyle bakıyor. Ne ayaksın lan gibi. <laughs> Şuradan bir çeksene, öyle bakıyor. Bakışını gösteriyorum, şöyle bakıyor bak. Ne ayaksın lan? Ağza bak. <laughs> Bizimki farklı olsun tabii ya. Bir havuç taktık mı bu iş tamam.
Orayı doldur.
Şurayı biraz düzleyeyim. Heh.
Bu gelinlikli oldu.
Abi bayan yaptık diyorum ya. Bayan kardan adam. <laughs> Bayan kardan adam. <laughs> Üstüne bak. Şu anda yüzünü diyek lan. Yeter. Yüzünü bir yıkayayım böyle. İşte mesela bu eldiven bu işi çok iyi yapıyor yani. Zımpara. Pelerini çok hoş oldu. Aha. No problem. Şimdi şöyle bakayım. Tamam ya, bir havuç takalım da gelelim. Evet, son olarak göz, burun, makyaj, makyaj gelin yap. Şöyle zeytinini hemen. Abi girmiyor ya. Şey mi yapayım acaba? Çi çiğitini içine mi soksam? Ha? Gözünü oydum da onu tahmin <laughs> Bence içine koymam lazım ya. Şu eldiveni de bir çıkartayım da. İçine koymak lazım herhalde. Çünkü girmiyor. Heh. Aman olduğu kadar ne yapayım ha? Bu sivri gözlü oldu. <laughs> Makyajı aktı ya. Ağlamış. Ana. Kına gecesinde çok ağlamış belli.
Ha. Ha. Tamam. Şimdi oğlum çok bu uzun burunlu lan. Bunun yarısını koyalım ben. Ha. Tamam. Ama bunun eksik bir şey oldu. Böyle bekle geliyorum. Kınayı getir anne. Tamamdır var ya. on numara oldu. Böyle yapam ya. Hepsini mi örsem ya? Bence hepsini örsem. Salona yeni giriş yapmış gibi. <laughs> Tamam. Tamam. Böyle iyi ya. Ama yüzü görünmedi bence bunun. Hii, gözleri çıktı. Gözlerin çıkar senin değil mi? Bir dur yerinde. Nazar değdi kem gözlere. Heh. Oğlum babaanneler gibi nasıl yapayım? Ha, böyle yapayım. on numara oldu var ya. Şöyle bir de fotoğrafımızı al bizim. Tamamdır. Yorucu oldu ama güzel oldu bence. Ayaklarım su içinde. Emek verdik, emek. <laughs> Emek. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Umarım.